İfademizde şınafın kısmına x dersek, şınav sayısına x dersek, yürüme sayısına da y diyelim. Dolayısıyla burası 75x, burası da 18y. Dolayısıyla bunlar birbirine eşitleyelim şimdi. 120x artı 12y eşittir 75x artı 18y şeklinde düşünebiliriz. Burada x'ler bir tarafa gitsin, y'ler diğer tarafa gitsin. 45x eşittir 6y şeklinde bulmuş olduk. Her tarafı da 3'e bölersek 15x eşittir 2y'ymiş. O halde biz x'e 2a dersek y'ye de 15a şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi bunları yerine yazdığımız zaman şurası 2a yazınca burası 240a oldu. Burası da 15a yazınca 15 çarpı 12'den 180a'ya eşit oldu. Yani toplamda miktarımız 420a'ya eşitmiş. Şimdi biz yürüme kısmına 15a demiştik. Dolayısıyla 15a ile çarparsak burası 240a'lık kısmı gitmiş. 420a'ya ulaşmamız için şuranın 180a olması lazım. Dolayısıyla şınafın katsayısını 2a olarak belirlemiştik. Şınafı 2a ile bölersek bu sefer burası 90 şınav çekmesiyle eşitlenmiş olacaktır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir.